Bu, burada pardon, şurada katılabilirim.
İsterseniz biraz...
Ee, ihtiyaç meselesine gireceksek Galatasaray'ın bu üç puana daha çok ihtiyacı olduğunu ben de kabul ediyorum.
Evet.
Katılıyorum yani. Doğrudur.
Ee, biraz da ben başa almak istiyorum. Çünkü hı hı. geçen sezon gerçekten hayaller dünyasında yaşayan bir Beşiktaş taraftarı vardı. üç kupa birden geldi. Sergen Yalçın Beşiktaş camiasının içinden gelmiş bir teknik adam. Ee, yani onunla kazanılan başarılar açıkçası taraftarların gözünde de biraz daha anlamlı bir hale geldi desek açıkçası yalan olmaz. E şimdi sezon bittiği andan itibaren Beşiktaş'ta bir furya patladı. Sergen Yalçın gidecek, Sergen Yalçın imzalayacak, imzalamayacak derken bir buçuk aylık bir aranın ardından Sergen Yalçın yeniden Beşiktaş'la anlaştı. İlk önce bir o bir buçuk aylık bir süreci bir değerlendirelim. Çünkü çok fazla şey konuşuldu. Para mevzusu dendi, hoca devam edecek etmeyecek dendi. Bu konu hakkında bir giriş yapabiliriz.
O son bir buçuk ayı anlamamız için aslında o geçen sezonun devre arasına gitmemiz lazım. Biliyorsunuz Beşiktaş e, gelgitli haftalarında çeşitli dedikodular çıktı. Beşiktaş, Beşiktaş'ın bazı yöneticileri, ki bu kesin zaten başkanın bilgisi dahilindedir.
Evet.
E, farklı e, teknik direktörlerle görüşüyor.
Görüşüyorum.
E, Sergen'in yerine yeni bir teknik direktör aranıyor şeklinde. İş zaten soğukluk ve problemler oradan e, kamuoyuna ufak ufak yansımaya başladı. Sergen Yalçın hiçbir zaman kendini Beşiktaş'ta çalışırken yönetimsel anlamda bir taraftarın verdiği huzuru, motivasyonu yönetim ondan veremedi.
Evet.
Yönetimin içinde bir rekabet vardı. E, yöneticiler maalesef kendileri ön plana çıkmak istediği için Sergen Yalçın gibi bir efsanenin çok fazla dominant olmasını istemediler. Bunu nereden çıkartıyorum? Hem gidişatı böyle olduğunu biliyorum, hem de şampiyonluk kutlamalarında bir fotoğraf var ki içler acısı bana göre.
Evet.
Dünyanın hiçbir kulübünde ben böyle bir şey görmedim. Futbolcular arkada, teknik direktör çok arkada, en önde e, kupanın kulbunu tutmaya yarışan yöneticiler gördük.
Evet.
E, Beşiktaş adına bir Beşiktaşlı olarak da üzüldüğümü ifade etmek istiyorum.
Ee, Yani gerçekten özellikle o dönemde çok fazla tartışmalı olaylar vardı. Bunlara da çok güzel değindiniz. Peki sonrasına gelelim. Beşiktaş tekrardan Sergen Hoca ile anlaştı.
Gelelim.
Onunla yeniden diye bir paylaşım başladı.
Evet.
Ama sanki bu anlaşmanın zemini pek sağlam değildi.
Ve zaman kaybedildi. Şimdi kırk beş elli günlük bir zaman diliminde siz transferlerinizi yapamadınız.
Evet.
Sezon başı zihinsel olarak hazırlığınız geride kaldı.
Kampını yapamadınız.
E zaten başarının büyük bir e, önemli bir payı sezon başındaki e, bu kamp ve hazırlık aşamalarından geçmekten geliyor.
Tabii ki.
Bir de şöyle bir gerçek var. E, biz geçen sene on puan yirmi puan farkla şampiyon olmadık.
Evet.
Son maçta bir gol avarajlı olduk. Ve öyle bir psikoloji ve öyle bir ruh haline girdik ki camia olarak sanki Beşiktaş tarihinde ilk defa şampiyon oldu. Ben bunu da anlamakta güçlük çekiyorum.
Evet.
Yani tamam, başarıyı takdir edelim, sevinelim, eğlenelim, kutlayalım ama hiçbir başarıyı da yani haddinden fazla da büyütmeyelim.
Evet, çok fazla kadro yeterli değildi. Bu kadroyla şampiyon oldu vesaire.
E yani tamam başarılıyız, mükemmel ama ben şimdi yüz tane pozisyon sayarım. O pozisyonlardan bir tanesi bizim aleyhimize olsaydı, e bir, bir gol atamasaydık iş değişecekti, hikaye yeniden yazılacaktı.
Tabii ki.
O zaman belki Sergen Yalçın yeteneksiz olacaktı, Ahmet Nur Çebi başarısız olacaktı. E, maalesef hayatta olduğu gibi e, futbolda çok nankör yani. <laughs> Bunu söyleyebiliriz.
Evet. E, sonrasında Sergen Hoca ile bu sefer belki demin dediğiniz gibi hazırlık dönemi iyi geçmedi, transferler geç yapıldı. Ya bir ton şey sayabiliriz bunu ama Beşiktaş aslında ilk üç haftada iyi bir oyunu sergiledi.
Hı hı. Evet.
Yine şampiyonluğun en büyük favorisi olarak gösterildi ama sonrasında Adana Demirspor maçı ile birlikte bir çöküş başladı ve bu çöküş tarihin en kötü serilerine kadar dayanmaya başladı sonrasında.
Evet.
Ya burada e, Beşiktaş'ta önce teknik direktör, sonra yönetim teker teker eleştiri oklarının hedefinde kaldı. Bu yaşanan süreçte en çok Sergen Yalçın'ın açıklamaları gündem olmuştu.
Hı hı.
Ayrılacağının sinyalini aslında çok fazla vermişti hoca.
İstifa etti, kabul edilmedi, süreç uzadı.
Aynen öyle ve sonunda yollar ayrıldı.
Tabii.
Beşiktaş'ta da kim gelecek? Yine Şenol Güneş vesaire isimleri dolanırken altyapıdan Önder Karaveli hocamız göreve getirildi. Ee, sizce Önder Karaveli'nin göreve getirilme süreci nasıldı? Doğru bir karar mıydı? İlk önce buradan bir gidelim.
Şimdi ben Önder Hoca'yı şahsen de tanıyan bir insanım. Kendisi çok beyefendi, futbolda bilen bir insan, kendini yetiştirmiş. Hani ben o konuda hiçbir şüphem yok. Ama Türkiye'nin en büyük kulübü, bize göre en büyük kulübü olan Beşiktaş'ın başına geçiyorsanız futbolu iyi bilmeniz, iyi bir insan olmanız yeterli olmayabilir. Bu yükü, bu ağırlığı da taşımak zorundasınız.
Tabii.
Yani bunu hem e, özellikle manevi açıdan söylüyorum, çok zor. Çünkü mükemmel bir baskı var. Sergen Yalçın gibi dominant bir efsane bir ismin yerine geliyorsunuz ve bir altyapıdan geliyorsunuz.
Karakterin, evet.
E, sonuçta altyapının şartları belli. Çok mütevazi şartlarda yaşayan insanlar bunlar. Yani her anlamda. E şimdi bir anda imkanların içine geldiğiniz zaman dünya yıldızları statüsündeki oyuncu grubunda e, bocalayabilirsiniz. Bence Önder Hoca iyi başladı ama devamını getiremedi. Kendisini sevmeme rağmen bu yorumu yapabilirim. E, ben aslında yönetimin ve Ahmet Nur Çebi'nin de imkanları olsa Önder Hoca'yı da getireceklerini düşünmüyordum. Diyeceksiniz ki niye o zaman getirdi? Mayıs ayında bir genel kurulumuz var.
Evet.
E şimdi hiçbir büyük teknik direktör, isimli teknik direktör üç aylığına dört aylığına imza atmaz. Onlar da haklıdır kendilerince.
Tabii.
Kimse belirsizliğe gelmek istemez.
Bütçe.
Kimse başarısızlığa gelmek istemez. E bu geçiş döneminde de Önder Hoca'nın takımın başına getirilmesi bir plandı. E bence sene sonuna kadar da kalacaktır kendisi. Ama ben sene sonunda kendisiyle devam edileceğini düşünmüyorum.
Peki Önder Hoca yeniden kulüpte görev alır mı?
Hiç tahmin etmiyorum.
Artık ipler kopma noktasına gelir diyorsunuz sezon sonu. Peki bununla ilgili bir tahmin var mı? Sizce önümüzdeki sezonda Beşiktaş'ın teknik direktörü, isim vermek tabii ki de çok zor ama yerli mi olur, yabancı mı olur sizce?
Bence yüzde yüz yerli olması lazım.
yüzde yüz yerli.
Çünkü yabancıya bu kabu şu an Euro on altı on yedi T L olmuş durumda. Vereceğiniz iki üç milyon euro kulübü çok zora sokar. Gerek de yok.
Verilebilir mi? Zaten o da var.
Verileme, verilebilir mi? O da ayrı bir konu.
Aynen öyle.
Bir de şöyle bir durum var. Beşiktaş'ın gerçekten yetiştirdiği önemli değerler var. Mesela biz feda sezonunda e, Samet Aybaba'yı kimse başarılı bulmuyordu. Şimdi adam kıt imkanlarla başarılı olduğu ortaya çıktı. Bir Mehmet Özdilek var, İbrahim Üzülmez var. Örnek veriyorum e, Rıza Çalımbay var.
Rıza Çalımbay var.
Yani Ertuğrul Sağlam var. Aklımıza gelmeyen diğer hocalar var. E, tüm bunlara baktığımız zaman Beşiktaş'ın öyle çok fazla bir kimsenin elinde bir sihirli değnek yok. Yani yurt dışından Alman hoca getirdik. Mucizevi bir biçimde bizi Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapacak. Buna kimse inanmaz.
Tabii ki.
O yüzden bu isimlerden herhangi biri çok rahat Beşiktaş'ın teknik direktörü olabilir.
Hem kulübün içini bilmesi, hem Türk Süper Ligi bilmesi, hem de maliyet.
E tabi maliyetsiz adamlar. Maliyeti düşük adamlar.
Ee, bir de yönetime geçelim o zaman.
Geçelim.
Beşiktaş yönetimi özellikle bu başarısızlıklar silsilesi başladıktan sonra tamamen topun ağzında şu anda. E, Mayıs ayında da bir seçim var. Beşiktaş yönetiminde Başkan Ahmet Nur Çebi adaylığını açıkladı.
Hı hı. Evet.
Farklı adaylar da konuşuluyor. Elbet karşısına rakipler çıkacaktır. Beşiktaş kulübü çünkü sonuçta burası ama e, sizce nasıl bir kongre süreci izleriz? Yani şu anda itibaren bir tepkiler başladı aslında yönetime.
Bence bunu anlamak için mali tabloya bakmak lazım. Şimdi biz hep saha sonuçlarına alakadarız. Ben genelde futbolun ekonomi kısmıyla ilgileniyorum. Yazılarımda da bunu belirttim. Çok da alınan, gücenen oluyor. Ama benim tabiatım bu. Ben inandığımı söylerim. Üzülen üzülür, alınan alınır. Benim için hiçbir şey ifade etmez. Ben Beşiktaş adına doğru olduğunu düşündüğüm şeyleri ifade ederim. Çünkü aksi takdirde bizi inanan insanları da inandırıcılığımızı kaybetmiş oluruz. Böyle bir şey de istemeyiz.
Ben bu işi ekonomik olarak başlayıp devamını getirmek istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi Beşiktaş'ın e, borcu geçtiğimiz hafta açıklandı. dört nokta yedi e, milyar T L.
Evet.
E şimdi bu para ister dolara vurun, ister euroya vurun, ister T L olarak düşünün. Korkunç bir para.
Tabii ki.
Bunu ödeyecek güç kimsede yok. E, İzleyicilerin de anlaması için söyleyelim. Beşiktaş'ın borcu yıllık gelirinin altı buçuk katı. Yani altı buçuk sene Beşiktaş e, bir su bile almasa bir T L'ye borcunu ancak ödüyor. Bunun olması mümkün mü?
Tabii ki değil.
Mümkün değil. Yani kısacası iflas etmiş bir bilançoya sahip. Abi, tabii ki diğer benzer kulüplerimizde, büyük kulüplerimizde benzer durumda ama bizi Beşiktaş ilgilendirdiği için ben bunları söylüyorum.
Hemen hemen herkes aynı durumda.
iki bin on yedide borcunun e, gelirinin iki buçuk kat borcu vardı. iki bin yirmi ikide gelirinin altı kat borcu var. E, bu yönetimin başarısızlığıdır.
Çok ciddi bir rakam.
Yine birkaç bir şey söyleyelim. Benim notlarım da var. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bir galibiyet kırk beş ile elli milyon T L arası size gelir getiriyor.
Çok ciddi bir rakam.
Bugünkü kurlarla. Biz üç tane galibiyet alsaydık, üç tane mağlubiyet alsaydık bir kere yüz elli milyon lira oradan gelecekti. Gruptan çıksanız dokuz nokta altı milyon euro geliyor. Yani kısacası yüz elli milyon T L de oradan geliyor. Bir kere biz üç maç kazanmamanın bedelini üç yüz milyon T L olarak ödedik. E bu zaten sizin senelik gelirinizin yarısı oluyor.
Aynen öyle. Kaçan balık büyük oldu şampiyonluk.
Kaçan balık çok büyük oldu. E onun dışında bir de Süper e, e, Türkiye Kupası'ndan elendiniz. Hem Avrupa'ya gitme hakkınızı tehlikeye soktunuz.
Avrupa'yı zora soktunuz.
yirmi milyon lira da oradan gelir kaybına uğradınız.
Şampiyonluk gitti. O da var.
Şampiyonluk işin başka boyutu. Gidebilir. Yani her sene şampiyon olamayız ama bunlar ceptekiler. Akıldakileri veriyoruz. Yani cüzdanımızdaki parayı çıkartıp veriyoruz. E bugün üç yüz yirmi milyon liramız olsa bambaşka konular konuşabilirdik.
Tabii.
Bambaşka bir psikolojiye sahip olabilirdik.
Önümüzdeki sezon için bambaşka bir planlama bile olabilir.
Kimse ligi de söylemezdi. Şampiyonlar Ligi'nde biz gruptan atlasaydık, Türkiye Kupası'nı kazansak, isterse Beşiktaş sekizinci olsun kimsenin umurunda olmazdı. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. E şimdi geldiğimiz noktada sürekli kaybeden taraftayız. E tüm bunların ışığında Beşiktaş'ta da son iki senedir, üç senedir futbolla alakalı sürekli isimler değişti. Önce bir yönetici ilgilendi, sonra ona el çektirdiler, başka bir yönetici ilgilendi. Ona da el çektirdiler, sportif direktör modelini denediler.
Ceyhun Kazancı.
Onu da kimse tanımıyor, ne olduğunu bilmiyor. İyi midir, kötü müdür, camiayı ne kadar biliyordur, kimsenin bir haberi yok, bir şey yok.
Evet.
E, Önder Hoca geldi, o da kendi sistemini koymayı deniyor. Yani çok başlılıktan geldiğimiz nokta hiç başlılık. Şu an hiçbir başlılık yok kulüpte. Neyin ne olduğunu bilen varsa da bize açıklarsa biz de öğreniriz yani. İyi olur.
Yani kongreye doğru gidilirken şu anda özellikle demin bahsettiğiniz kayıplardan dolayı da şöyle bir algı var. Hani Ahmet Nur Çebi seçim adaylığını açıkladı ama Ahmet Nur Çebi'nin adaylığında listesinde de değiştirilmesi gereken çok yöneticiler var.
Hı hı.
Yani burada demin şu örneği verdiniz. İlk önce Ahmet'e dediler örneğin gel futbolla sen ilgileniyorsun. Sonra Mehmet'e dediler. Yani bir, son, bir sezon içerisinde bunlar sürekli değişti. Yani bu bir sistem zafiyetidir sonuçta. Ee, ben de açıkçası kendi fikrimi soracak olursanız yönetimin aynı listeyle devam ettiği sürece büyük bir başarı elde edebileceğini sanmıyorum. Birazcık işi bilenlere bırakmaları gerekiyor. Her yöneticinin her konuyu atlamaması gerekiyor. Hani hiç başlılık dediğiniz kısımda da işte bu çok başlılık giriyor yönetimdeki devreye.
Hı hı.
Ee, bakalım peki kongre, sizce nasıl bir kongre bekliyor Beşiktaş'ı?
Şimdi Ahmet Bey'in kazanma şansı yüksek. Çünkü ciddi bir rakibi olmayabilir. Fakat bu kesinlikle kendisini rahatlığa sevk etmemeli. Bana göre yönetimi isim vermek istemiyorum. Yöneticilerinin yüzde seksenini değiştirmek mecburiyetinde. Eğer Beşiktaş'ın başarılı olmasını istiyorsa. Ve alt yönetim kadrolarının oluşturulması lazım. Örnek veriyorum, futbol A Ş'de en az on tane işi bilen, futbolun içinden gelen adamın kulübe monte edilmesi lazım. Kesinlikle tek kişiye yetki verilmemesi lazım. Özellikle transferlerde. Bunun acısını çok çektik.
Çok.
Basketbola ve diğer amatör branşlara gerçekten büyük bir maddi kazanç e, e, katkı sağlayabilecek, amatör şubelerimize büyük bir maddi kazanç getirebilecek isimlerin yönetimlerde olması lazım ki gözümüz arkada kalmasın. Şubelerimizi emanet edelim kendilerine.
Şubeler daha fazla kapatılmasın.
Tabii kapatılmasın. Beşiktaş amblemi kesinlikle e, Türkiye'nin her yerinde varlığını sürdürmek zorunda. E, bunu asla kabul etmeyiz. Genel kurulu üyeleri olarak da bunun hesabını sorarız. Kim olursa olsun. Ve onun dışında e, Ahmet Bey'in karşısına çıkacak olanlara da şöyle bir tavsiyem var. Sosyal medyada çok okuyoruz. Ben adayım, aday olmak istiyorum, şudur budur. Ee, eğer siz bunun altını dolduramazsanız bunların hiçbir anlamı yoktur. Önce iki yüz elli imzanızı tüzük gereği bir görelim. Sonra yöneticilerinizi tanıtın. Bize anlatın projelerinizi. Biz de eğer gönlümüz size kayarsa size oyumuzu verelim. Aksi takdirde Beşiktaş kimsenin kişisel şovunu yapacağı, ünlü olacağı falan bir kulüp değil bizim gözümüzde. Bir sözümde sosyal medya fenomen, fenomenlerine e, kusura bakmayın, hani Twitter'da takipçi sayısıyla, Instagram'da like sayısıyla bu işler olmuyor. Beşiktaş'ı seviyorsanız kendinize değil Beşiktaş'a hizmet edin.
Hizmet edin.
E, kimse Beşiktaş'tan büyük değil. Beşiktaş'ta hani e, ciddi insanlar hak ediyor diye düşünüyorum.
Ee, kongrenin de üstünden geçmiş olduk. Peki sizin ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
E, bu programın hayırlı olmasını temenni ediyorum. E, Kanal B T V yönetimine de teşekkür ediyorum. İnşallah zaman zaman e, fikrimiz soruldukça biz de geleceğiz, fikirlerimizi paylaşacağız. E, izleyicilerimize selam söylüyorum. Bizi izlemeye devam etmelerini rica ediyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kanal B T V ekranlarında Futbolun Kalbi programında bugünkü konuğumuz gündem beşiktaş nokta com imtiyaz sahibi Beşiktaş Genel Kurulu üyesi Çağrı Oral. Çağrı abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Beşiktaş'ı konuşacağız. Beşiktaş'ın gündemi bu aralar çok yoğun. Alınan kötü sonuçlar var. Yönetim çok fazla eleştiriliyor. Bakalım ilk önce geçtiğimiz günlerde oynanan Başakşehir maçından gidelim. Ee, iyi bir Beşiktaş vardı diyebiliriz aslında. Bir nebze geçen haftalara göre ama galibiyet yine olmadı.
Katılıyorum.
iki ikilik bir beraberlikle sonuçlanan karşılaşma. Sizce Beşiktaş'ın eksikleri neydi bugün?